Arkadaşlar herkese yeniden bir New State Mobile bölümünden daha selamlar. Bugün abi ekibi yanıma aldım ve ekiple beraber New State Mobile'da Battle Royale gireceğiz. Umarım da güzel bir Battle Royale bölümü olur ve win alırız diyelim. Hemen mücadeleye başlayalım diyeyim, hemen videoda görüşelim. Ve arkadaşlar ekiple beraber uçaktan atlayışımızı gerçekleştirdik efendim. Birazcık da oyunun sesini açalım.
Yalan söylüyorsun.
Oho, oyun gemisi. Sen de mi buralardaydın ya? Ulan Yunus, ben söylemedim mi Erkan
Yalancı.
Oo, hocam işte yaşlılık işte arkadaşlar.
abi çağırmayalım diye, sonra win alamıyoruz.
Halbuki birlikte başlamıştık.
Haydi.
Unuttu hemen beni.
Abi ben birlikte başladıklarımı terk edeli çok oldu.
Çok yaşlandın lan Fuat. Yıllar seni de yordu be Fuat.
Harbiden ha.
Ne olacak be kardeşim böyle?
Yunus duymadı gördün değil mi? Yunus duymadı gördün değil mi?
Hangi kamyonun arkasından aldın bu sözü Fuat?
Senin kamyonun abi. <laughs>
Bence BMC.
Abi senin kamyon.
<laughs>
<laughs>
Neyse arkadaşlar burayı keselim.
Abi bu kadar kaliteli espriler yapacaksanız ben gidiyorum ha.
Aynen burayı keselim yoksa dislike yiyeceğiz.
Harbiden öyle ya.
Birazcık lootumuzu toparlayalım sonra savaşalım. Hadi bakayım. Abi bizi niye buraya atlattınız gözünü seveyim.
Fuat loot vermedi bana.
Burası ne biçim yermiş ya. Oğlum adam vurdu beni. Nereden vurdu bu?
Gel üst kata gel diyorum ya. Bak la.
Lan Allah kahretsin. Dur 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 dur. Burada adam burada. Oğlum bir yerde tuş takılı kaldı. Kendi kendine ateş etti ya. İnanılmaz. Üst kattaki adama geliyorum. Aa, altta da adam var. Alttaki adama gelin. Gelin hocam. Bak beni vuracak.
Vurmaz ya.
Vallahi vuracak. Tehlikeli bir abiye benziyor.
Hocam refleksleri iyicene düştü ya.
Abi burada.
İnanılmaz ya. Kanka sakin ol.
Nerede Yunus?
Onlar bot.
Yukarıdalar mı?
Vallahi kestim artık.
Dur dur, dışarıda adamlar var.
Ben de kesiyorum birader.
4x'i var, alacağım mı? Erkan abi avlıyor ya.
Oyun gemisi. Bot gemisi diyoruz biz ona kısaca.
Şöyle çatıya çıkalım.
Görmedim ama güzel olduğunu şu an buradan anladım bile ne ya.
Abi sallıyor ha.
Ay Erkan abi görmeden kıskanmadan hemen gidelim.
300 metreden sallıyor Erkan abi. <laughs>
Yok yani bu arada önünüze işaret fişeği atılmış. Gördünüz mü onu?
Hadi ya. Yo.
Ne kadar önümüzde?
Evet.
Hayır. Dur lan dur.
Şuraya attılar bak.
Öldük ama biz abi bu arada.
Öldük öldük aynen. Hadi geçmiş olsun. Aa alan gördüm lan, araba da var.
Buraya saldırın.
Oğlum bu ne lan?
Hocam kaşındık gibi sanki burada ölürüz ama.
Evet birazcık kaşındık kanka ama yapacak bir şey yok. Al kaç. Allah kahretsin. Evet kaşındık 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 kaşındık.
Ya demiştim ilk sen düşeceksin.
Yunus ben safe'teyim bu arada.
Bzz. Yunus
Oo Yunus çok güzel.
Abi
beni kaldır be kanka.
Tam bunun arkasındayım kanka.
safe'deyim diyor ya. Safe'deyim diyor ya. Adam sol üstteydi bu arada, haberin olsun.
Hayır gördüm işte, benim oranı gördüm, o yüzden buraya kaçtım. Burası safe ya, şu an tam karşımızdaydı. Keko çağırmış pusmuş değil mi ya?
Yani şey mi demek istiyorsun Yunus?
İnanılmaz ya.
Ha. Taşın oradaydı, vurdum ben.
Fuat'ın ipiyle kuyuya inilmez mi demek istiyorsun yani Yunus?
Ayıptır birader ya. Abi benim ipim yok ki ya. Ne ipinden bahsediyorsun?
Oha.
Allah Allah ipimle kuşağım. Aa oyun ne oldu benim? Dur.
Nerede lan diğer şey?
Bak burada adam. Bak burada adamın lootu.
Bence buradan hafiften uzasak mı?
Aa işaret. Ha işaret şeyini atmış zaten adam, doğru.
Buradan hafif uzasak mı?
Mantıklı hocam.
Abi neymiş oyunum dondu oyunum dondu.
Abi donduysa üstüne yorgan ört. Adam araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor aşağıdan.
Aa! Aha aha aha.
Ne yapıyorsun lan deli?
Lan geldi beni. Oy adamı nasıl vurdum? Oğlum oha, orada çok garip bir şey oldu. Adamı nasıl vurduğumu gördünüz değil mi arkadaşlar? Ulan çok ilginç vurdum adamı ha.
Yok.
Ben görmedim.
Ya kim aldı
<laughs>
Ben görmedim.
M4'ü? Ha, aldım. Tamam.
Bizim adam aldı.
Kanka acayip vurdum bu arada adamı. Yani son anda vurdum adamı. Acayip şeyler oldu ya. İzleyenler gördü. Videoyu izlerseniz siz de görürsünüz. Acayip bir iş yaptım orada. Gördünüz arkadaşlar. Yani tam araba çarpıyordu kanka bana. O sırada vurdum adamı.
Hı.
Tam kafadan vurdum. Düştü. Arabada yön değiştirdi ve kurtuldum. Film sahnesi gibiydi.
Üf, kazın.
Götür o zaman. Şuradan geçeyim.
Köprüden geç moruk yani.
Atlamayacaksın.
Suya atlamayalım.
Aynen köprüden geç moruk.
Biri bir sprey
Yani köprüden
<laughs>
atsın burada. Spreyle ölelim direkt.
suya atlarsak moruk. Oğlum çarptığın eşya kullanılamıyordu diye.
Fuat moruk ya arkadaşlar işte yani başkalarına söylüyor moruk diye.
Nasıl moruk deyince üstüne alınıyor ama ya.
Buraya bir yere drop attı bu arada.
Nasıl üstüne alınıyor ya? İnanılmaz.
Fişek attılar bu arada. O drop değil de. Ya drop da fişek yani.
Drop'tu, kırmızıydı kanki.
Kız seni yerler yerler.
Allah Allah.
Seni ham yapar
Aa drop evet.
Ben öyle gördüm.
dilin. Aa, adam var önümde.
Evet. Adam var, adam var.
Ha orada adam.
Drop'un orada. Tara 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 tara.
Bayıldım.
Hocam Japon niye çalıyorsun lan Japon?
Hop.
Japon vurdu. Oğlum ne yapıyordu o çocuk?
Japon niye çalıyorsun Japon?
Bak oradaki
Daha var adam ha.
Aa sıkıyorlar sıkıyorlar sıkıyorlar.
evde bir takım arkadaşı var bu arada.
Sıkıyorlar. Aa şunu çağırmış.
Aha şey geldi.
Çağırmış onu işte abi.
Evlerin orada duruyor.
Drop çağırmış reis be. Burada adamlar.
Durdum burada.
Net burada.
Teşekkürler arkadaşlar drop için.
Burada mı adam var?
Adamsınız.
Burada adam mı var?
Yani arkadaşları Aha gördüm orada.
Araba geliyor. Köprünün oradan araba geliyor.
Karşıda şurada.
Alan var mı? Ayşe konum var mı? Nerede göremiyorum ben.
Şurada kayanın arkasında.
Ha gördüm tamam.
Kaçıyor.
Aa kaçıyor. Abi adam atladığı şeye doğru atladı.
Oğlum herif kaçtı mı gerçekten? Uça uça gitti be.
<laughs> Manyak herif.
Lan tamam lan gel vurmayacağız lan.
Manyak seni.
<laughs>
Adam nasıl kaçtı ya lan? Manyak herif. Kim ateş ediyor?
Japon'a bak yarını yok gibi koşuyor be.
Şurada adam var.
Nerede kanka?
Arabanın orada, kayanın arkasında. Kayanın arkasında.
Aa burada şey var hocam. Yeni... Up. Sıkıyorlar yukarıdan sıkıyorlar hocam. Sizin arkanızdan sıkıyorlar.
Ay Japol düşüyor.
Aa arkamızdan da sıkıyorlar lan orada. Oğlum iki taraflı sıkıyorlar ha.
Arkadaşlar Japol'e 4 tane aha düştü. Kar 98 de baydı. Aa, tepeden sıkıyorlar ona.
Arkalı önlü sıkıyorlar şu an bize. Ben arkaya bakıyorum, siz öne bakın.
Bir tane de şurada bir şey değil mi? Her yerde adam var ya. Evlere girseniz çok iyi olur. Safe kalmamız lazım.
Şu işaretlediğiniz yerde mi adamlar?
Çoğu yönde.
Taşı cover almışlar.
Bir tanesini bayılttım.
Oo.
Aynen kanka kaçma böyle. Güzel güzel.
Çok iyi.
Oy güzel vurdu çocuk bana.
Ay. Temiz yedin oyun gemisi.
Temiz vurdu hocam.
Lan Yunus açıkta, kimse Yunus'a sıkmıyor.
Hemen.
Aha sağdan gidiyor Yunus. O taşın sağından gidiyor adam bu arada. Ha oradan sağa, aha aynen o istikamette kanka.
Buradan böyle mi gidiyor?
Sağa doğru gidiyordu.
Lan artık yeter, burada iki büklüm kaldım.
Ha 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 orada.
Bak ya.
Gözükmüyor.
Arkada da adam var ya.
Oradan geçti işte.
Öyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi çıkacak bu arkadaki adam gelecek, ondan korkuyorum.
Ama yemez herhalde gelmeyi.
Arkaya bakayım ben ya.
Yemez ya o arkaya gelen adam.
Şurada da adam var.
Nerede ya?
Şuradaki şeyin arkasında.
Şuradakilere ne oldu ya? Şurada da vardı.
Aa gördüm adamı. Vurdum bir tane. Evet orada abi.
Lan çocuk kaçtı be oğlum.
Sola doğru kaçtı.
Vurmasam var ya o çocuğu bayıltıyordum ha bu arada. Tam böyle ufak ufak açı veriyordu bana.
Ya bırak ya.
Vallahi billahi.
<clears throat> Bizim bu arada alana gitmemiz lazım. Hafiften ve ufaktan. Bakın adam buradaydı en son.
O elemanlar da gelecek galiba ya.
Tepedeler.
Ora cover değil. Aynen. Dağdan inecekler. Ya geçiyor galiba zaten.
Nerede o herif?
Vallahi abi kaçtı gitti bir yere, bilmiyorum.
30 saniye kaldı.
Canlarınızı basın. Şeylerinizi basın.
Ha, boost'u basın aynı.
Enerjilerinizi.
Aa bir dakika lan.
Ne oldu?
Aa, arabayla geçti aşağıdan. Airdrop'un oraya. Aa, size geliyor.
Arabayla geliyor.
Manyağa bak lan, harbiden bize geldi.
Dibimde.
Taşın arkasına geçti.
Dibimde benim adam.
Geldim.
Pushlamıyorum, bekliyorum.
Adam elini ateşe bastı.
Hangi yerde ben anlayamadım.
Yanıma gelin, yanıma gelin, yanıma gelin. Taş taş taş.
Abi o Yunus'un önündeki taşın orada.
Şu taşın arkasında rush.
Dibinde.
Tamam vurdum.
Güzel.
Adam.
Güzel güzel güzel.
Bu arkadaş değişikmiş ya.
Bak tam ES atıyordum, durdum şu an ha. Atıyorum dur.
Tamam nerede? Göster de vurayım. Orada mı ta?
Ölüyordum atarken.
Oy, bu arada ben doğru görmüşüm Erkan abi.
<laughs> Kamuflaj o.
Aha o adammış bak, gördün mü?
Oğlum adam ölmedi lan, dur. Dur lan orada. Dur lan orada.
Ya tam vuracaktım biliyor
Ulan ya.
Doğru görmüşüm by the way bu arada arkadaşlar.
musun?
Winner winner. Çıkın oradan winner. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde videoyu noktalandırıyoruz.
Ucuz atlat.
Ve umarım da bölüm hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki New State Mobile bölümünde görüşelim.
Yok hiç beğenmedik.
Kendinize iyi bakın. Erkan abi ağlamalarıyla son anda vuramadığı için tabii.
Dislike. <laughs>
İçine oturdu, o gece yatamaz yani. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Çalamadı Erkan abi bu arada. <laughs> Çok
<laughs> Aynen aynen.
Harbiden ya.
uğraştı.